Bence buradan çıkaracağımız en önemli konu insanın, yani iş dünyasında işi ortaya koyan bir süreçten değer yaratmaya çalışan insanın nabzının çok yakından tutulması gerektiği. Yani şartlardan şarta, çerçeve değiştikçe aslında farklı tepkiler verebiliyoruz ve ister istemez ne oluyor? Bizim duygusal durumumuz CV'mizde biriktirdiğimiz teknik kapasitemizi ortaya koyma sürecinin önüne geçebiliyor. Maalesef içeride, maalesef demeyelim çünkü şartlarımız öyle, beynimizdeki belirli mekanizmalardan dolayı o teknik bilgiyi tak diye ortaya koyamıyoruz. Elimizde olmayan unsurlardan dolayı. Şimdi burada kaygıyı azaltmaya odaklanmak lazım. Çünkü dediğim gibi son 4 yılda bir trend gözüküyor. İş dünyası bu şirketten şirkete, sektörden sektöre değişebildiği gibi Türkiye genelinde karşılaştırdığımızda konfor alanlarının daralmaya başladığını görüyoruz. Önemli olan bundan sonra senin de o ayrım yaptığın heyecan alanına mı, kaygı alanına mı geçiyoruz? Hangisine ağırlıklı geçiyoruz? Kaygı alanına daha fazla geçiyoruz. Bu nedir aslına bakarsanız? Konfor alanı yaklaşımı bizim değişen dünyaya adaptasyon gücümüzü ölçmeye çalıştığımız bir yaklaşım. Bilimsel anlamda baktığımızda bu tarafta adaptasyonun hangi alanda daha kolay gelişebileceğini bildiğimiz için aslında biz konfor alanı yaklaşımını o yüzden kullanıyoruz. Bir bilimsel bazı oturtmak için.